Baş problemlerimizden bir tanesi şu anda kalifiye eleman bulamamak.
Kocaeli T V'de yayınlanan Ekonomik Bakış programına konuk olan Kenan Tornacı, makine imalat sektöründeki en önemli sorunun kalifiye eleman eksikliği olduğunu dile getirdi.
E, Vasıflı vasıfsız.
Tornacı, yetişmiş ve tecrübeli personel yetersizliğinin sektörde üretim ve kaliteyi olumsuz etkilediğini vurguladı.
Sizce belli başlı sorunlar neler? Onlar üzerinde biraz analiz etmeye başladım. Çünkü benim çok önem verdiğim taraf makine imalatıdır. Ee, hani hep tabirim vardır. Makine yapan makineleri yaptığınız zaman ülke kalkınır. Makine yapan makineler. Buraya geldiğiniz zaman mesela Kore modeli, Almanya modeli, diğer büyük sanayi gelişmiş ülkelerdeki özellikle Japonya modeli, ağır sanayi makine yapan makine yapmışlardır.
Ağır sanayi denilen olan.
Biz çok önem veriyoruz ki içindesin, hakikaten metalle, makineyle, projeyle yoğrulmuş insanlarsınız. Sanayici kesimindesiniz. Ee, neler var bizim karşılaştığımız? Yani sizce basit anlamda onları yorumlamaya çalışalım. Nelerle karşılaşıyoruz?
Şöyle söyleyeyim, özetlemek gerekirse şu anda e, günümüz konjektöründe dediğiniz gibi e, dünya genelinde bir rekabet söz konusu. Bu rekabet içerisinde ayakta durabilmemiz için de belli bir güce ve desteğe ihtiyaç var. Bu gücü ve desteği nereden bulabiliriz? Ya kendi öz kaynaklarımızdan ya işte devlet desteğiyle bir yerlere Ar Ar Ge'lerimizi geliştirerek araştırma ve geliştirmede ileriye seviyelere doğru adımlar atarsak başarıya ulaşacağız. Ama bunu yapabilirken de yapabilmek için de hem ham madde girdilerinin temin ve tedarik konusunda ve tecrübeli eleman, yetişmiş eleman yeterliliğinin olması. Bunlar ikisi paralelinde olmadığı zaman sıkıntı kendiliğinden ortaya çıkmış oluyor. Ve baş problemlerimizden bir tanesi şu anda kalifiye eleman bulamamak.
Evet, o çok ciddi bir sorun gerçekten. Onu ben bütün sektörlerde yaşıyorum şu anda.
Evet.
Birçok sanayici arkadaşlarla konuştuğumuzda e, vasıflı vasıfsız, kalifiye eleman, teknik yetişmiş eleman yok. O hakikaten e, ciddi bir sorun ve firmaları zorluyor. Ne kadar otomasyon olsa da, teknoloji olsa da sizin zamanınızda siz babanızın yanında yetiştiniz.
Evet.
E, mutfakta yoğruldunuz. Torna tezgahının başında e, demirle, pasla, yağla, haşır neşir olarak büyüdünüz ve dolayısıyla işi öğrendiniz.
Haşır neşir olduk, evet.
Şimdi hani ustanın yaptığı işle mühendisin yaptığı işin arasındaki farkı çok iyi tanımlarım ben. Çünkü Almanya'nın kalkınma modelidir o. Formenlerle büyümüştür Almanya.
Evet.
Kore de aynı modeli alıp büyümüştür. Teknik adam e, çok çok önemlidir onlarda ve onları yetiştirmişlerdir meslek okullarında. Fakat biz o projeleri devam ettiremedik. Yani meslek okullarının yeterli bir seviyede eleman üretmesini sağlayamadık eğitim sisteminde. Maalesef ki e, onu üzülerek söylüyorum.